Size bir soru. Günde kaç defa üzerime giyecek hiçbir şeyim yok cümlesini kuruyorsunuz ve üzerinize giyecek hiçbir şeyiniz yok mu gerçekten? Çocukluğuma dair pek çok anı var hafızamda ama en unutamadıklarımdan bir tanesi benden yedi sekiz yaş büyük kuzenimin ergenlik döneminde böyle yatağa yüzü koyun uzanıp yatağa yumruklaya yumruklaya giyecek hiçbir şeyim yok diye ağlamasıydı. Ve sanıyorum ben de dört beş yaşlarındaydım bu esnada. Bu durum ben de gerçekten bir travma olmuş olacak ki hala çok net hatırlıyorum. Çünkü çok şaşırdığımı hatırlıyorum. O yaşlarda mecaz algısı da çok oturmadığı için bildiğim kadarıyla kuzenimin dolabında bir sürü kıyafet vardı ve anlam verememiştim nasıl giyecek hiçbir şey yok diye. Hani bir anda bütün kıyafetleri çalındı mı falan diye düşünmüştüm o çocuk aklımla. Ve aslında benim o yaşlarda ilk kez duyduğum ya da ilk kez farkına vardığım bu cümleyi hemen hemen hepimiz hayatımızın çeşitli dönemlerinde en az bir defa kullanıyoruz. Çünkü özellikle kadınların giyim kuşama, süse püse duydukları bağlılık çok farklı ve ben biliyordum ki bu durum büyük bir oranda bu sektörün popüler olmasından kaynaklanıyordu. Ve bu konu benim dikkatimi çekmeye başladı. Birazcık araştırdığımda aslında giyim sektörünün bu kadar popüler hale gelmesi on yedinci yüzyılda pamuğun endüstriyelleşmesiyle oluşuyor. Ve sonrasında dikiş makinesinin icadıyla artık o kadar popüler hale geliyor ki bu durumu pamuk tüccarlarının gelirlerine baktığınız zaman da çok rahat anlayabileceksiniz. Hatta bu konu o kadar popüler ve o kadar önemli bir konu ki dünya üzerinde üretim yapan ilk fabrikalarında tekstil fabrikaları olduğu biliniyor. Ve on sekizinci on dokuzuncu yüzyıllarda artık insanlar yavaş yavaş terziye gitmek yerine kendi kıyafetlerini satın almayı tercih ediyorlar. Çünkü terziye gitmek hem daha pahalı hem de meşakkatli bir iş. Bridgerton dizisinden hatırlayalım. Oradaki kadınların asli görevi haftada bir böyle pazara, markete gider gibi bütün aile kadınları toplanıp terziye gidiyorlar, provalar veriyorlar, orada saatlerini harcıyorlar. Ve öyle ki tıpkı elektrik su faturası ödemek gibi, kira ödemek gibi evdeki genç hanımların terzi masrafı evin en büyük masraf kalemlerinden bir tanesi haline geliyor. Şimdi bana diyeceksiniz ki sen İngiltere soylularından bahsediyorsun. Tabii ki onların giyim ilgisini çekecek. Onların parası var diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama konu bu kadar basit değil. Bunu da anlatacağım. Ahmet Şerif İzgören'in anlattığı Eşekli Kütüphaneci hikayesini duydunuz mu bilmiyorum. Duymadıysanız bir şekilde bir yerlerden okumanızı ya da dinlemenizi tavsiye ediyorum. O hikayede Ahmet Şerif İzgören şöyle bir detaydan bahsediyor. Hikayenin kahramanı Eşekli Kütüphaneci Mehmet Güzelgöz eşeğine yüklediği kitaplarla farklı farklı köylerin yolunu tutup oradaki insanlara kitap okumayı aşılamak istiyor. Ve bir süre sonra fark ediyor ki kadınlar kütüphaneye hiç uğramıyorlar. Bunun üzerine eşekli kütüphaneci Singer'e yazıyor ve kütüphaneye iki tane dikiş makinesi koyuyor. Ve bunu duyan kadınlar kütüphanenin önünde resmen kuyruk oluşturmaya başlıyor. Tabii ki dikiş makineleri kısıtlı olduğu için de bu vesileyle kadınların da kitap okumasını sağlamış oluyorlar. Aslında hangi yüzyılda, hangi coğrafyada ya da hangi ekonomik koşullarda olunduğundan bağımsız olarak bu giyim, kuşam, dikiş, nakış işleri kadınların hep bir şekilde ilgisini çekmiş bir konu.
Tabii on yedinci yüzyıldan itibaren pamuğa erişim kolaylaşıyor, fabrikalar kuruluyor dedik ama yirminci yüzyıla geldiğimizde modayı takip etmek hala daha bir nevi zengin kesimin hobisi gibi. Çünkü kıyafetler almak hala çok pahalı. Ve tam da bu yıllarda Forever yirmi bir gibi, Zara gibi, Topshop gibi markaların ortaya çıkışıyla fast fashion dönemi başlıyor. Fast fashion tanımı literatüre hızlı tasarım, üretim ve dağıtım faaliyetleri olarak girmiş. Size şöyle bir bilgi vereyim. Zara'nın bir ürünü sıfırdan tasarlayıp üretmesi ve pazara dağıtması sadece iki hafta sürüyor. Bakın bu çok çarpıcı bir rakam. Benzeri H and M'e baktığımızda bunun sekiz hafta olduğunu görüyoruz. Yani Zara H and M'den dört kat daha hızlı bir şekilde aslında pazara ürünlerini dağıtabiliyor. Ve bu yüzden de bugün Zara'nın internet sitesinde gördüğünüz bir şeyi çok büyük bir ihtimalle iki üç hafta sonra bulamıyorsunuz. Fast fashion döneminin şöyle de bir özelliği var. Orta sınıfa ucuza giyinme imkanı sağlamış oluyor. Şimdi kalkıp bana şunu demeyin. Minimalist Fatma, Zara'da bir kazak kaç para, senin haberin var mı demeyin. Çok iyi biliyorum, çok iyi haberim var. Ama konuyu euro dolar kurlarından bağımsız olarak kendi bağlamında değerlendirirseniz ve tasarım markalarla kıyaslarsanız aslında Zara'nın hala çok daha uygun fiyatlı kaldığını düşünebilirsiniz. Yani şöyle düşünün, Zara da aslında bir nevi İspanya'nın Trendyol'u gibi bir şey. Ve Zara'yı dünya çapında bu kadar ünlü yapan da aslında insanlara düşük fiyata sanki yüksek markalar giyiyormuş gibi, tasarım markalar giyiyormuş gibi hissettirmesi. Zaten Zara'nın tasarımlarına bakarsanız Gucci'den, Balenciaga'dan ya da Burberry'den ilham aldığını siz de çok rahat bir şekilde fark edebilirsiniz. Fast fashion markaları bu kadar çekici yapan bir diğer şey ise ürün sirkülasyonunun fazla olması nedeniyle insanlara sen eşsizsin havası yaratması. Bunun bence en çarpıcı örneği limited edition'lar. Sevgililer Günü özel koleksiyonu, yılbaşı özel kreasyonu, ne bileyim Coachella Festivali için özel sınırlı sayıda üretilmiştir gibi ibareler. Sizce neden bunu yapıyorlar? Kumaşları mı yok? Ne bileyim dikiş makineleri mi yok? Tabii ki hayır. Sadece ürünlerde bir kıtlık psikolojisi yaratıp bizleri o kıtlık psikolojisine sokup daha fazla satın almamızı sağlamak. Ucuz olan her şeyin bir maliyeti olduğu gibi bu ürünlerin de bir maliyeti var. Çünkü genellikle çok dayanıksız oluyor bu ürünler. Birkaç yıkamadan sonra aslında kıyafetlerin ağzı yüzü kaydığını görebilirsiniz. Bence bunun Türkiye'deki en çarpıcı örneği Trendyol. Ben Trendyol linklerinden çok fazla bir şey almıyorum ve Trendyol'dan ne zaman bir şey aldıysam geçmişte hep bir iki yıkama sonra gerçekten çok kalitesizleştiğini gördüm. Yani tişörtlerin dikişleri kaydı, bir kazak aldıysam tüylendi ve Trendyol'dan aldığım birkaç parça dışında gerçekten hiçbir şeyden memnun olmadığımı size açıkça söyleyebilirim. Bu arada konunun bir de çevre boyutu var. Biz konuya pamuk üzerinden giriş yaptık ama fast fashion ürünlere baktığınız zaman çoğunlukla pamuk kullanmadıklarını görürsünüz. Bunun yerine genellikle polyester ya da akrilik gibi petrol türevli ürünler ya da selülozik ürünlerin yan ürünlerini kullandıklarını görürsünüz. İşte tencel gibi, viskon gibi ya da rayon gibi ürünlerin kullanıldığını görüyorsunuz. Ve her yıl tekstil sektörü için iki trilyon galon su tüketildiğini öğrendim.
Aslında pamuk kullanılsa bile organik tarımla üretilen bir pamuk kullanılmadığı sürece gene çevreye etkileri var. Çünkü biliyorsunuz ki yapılan tarımda pestisitler kullanıldığı zaman aslında biz doğaya zarar vermeye devam etmiş oluyoruz. Yani dolayısıyla ne kadar organik, ne kadar doğal, ne kadar iyi markalardan alırsak alalım günün sonunda bir şekilde karbon ayak izimiz, su ayak izimiz maalesef ortaya çıkmış oluyor. Ama bütün bunlara rağmen hadi çevre boyutunda bir kenara bıraktım. İki yıkamadan sonra o kıyafeti giyemeyeceğimizi bilmemize rağmen hala oralardan alışveriş yapmaya devam ediyoruz. Evet, farkındayım, bazı şeyler çok gözümüze sokuluyor, linkler paylaşılıyor ya da yapılan reklamlar sanki o şeye sahip olmazsak eksikmişiz gibi hissettiriyor. Ama ben bugün bir de farklı bir boyutuna odaklanmak istiyorum bu konunun. Çünkü tanıdığım, bildiğim, gördüğüm alışveriş kolikler var. Yani içindeki o kontrolsüz alışveriş yapma dürtüsüne engel olamayıp sonra çok pişman olan, kendini maddi manevi büyük zorluklara sokan insanlar tanıyorum. Açıkçası ben uzun bir süredir bunun sebebini merak ediyordum. Aslında az çok tahmin edebiliyordum ama bunun psikolojik olarak açıklamasını merak ediyordum. Sonra geçenlerde şöyle bir kitap okudum. Kitabın adı Üzerime Giyecek Hiçbir Şeyim Yok. Aslında bu videoya başlığını veren cümle diyebilirim. Bu kitapla da takipçilerimden Pınar Hanım sayesinde tanıştım. Kendisi yanlış hatırlamıyorsam psikoloji bölümünde bir araştırma görevlisi ve bana bu kitabı tavsiye etti. Ben de hemen alıp okudum. Kitap biraz psikolojik bir kitap. Aslında biraz değil yani tamamen iki tane psikoloğun hastalarıyla geçirdikleri seanslardan derlenip toparlanmış bu kıyafet konusunda kadınların kıyafeti olan bakış açısını anlatan bir kitap. Çok farklı konulardan bahsediyor ama konuyu uzatmadan toparlayacak olursam, çocukluğunda iyi bir çocukluk geçirmemiş, ailesiyle sağlıklı ilişkiler kuramamış ya da bir şekilde oyuncaklarıyla oynamamış çocuklarda daha fazla görülen bir durummuş bu. Mesela ben oyun oynamanın çocuklar üzerinde bu kadar etkisi olduğunu bilmiyordum. Yani çocukların kişiliği üzerine özellikle oyuncak bebeklerle oynamanın kız çocuklarının kişiliği üzerine çok ciddi bir etkisi varmış. İşte çocukluğunda ailesiyle sağlıklı ilişkiler yaşamış olan ve oyuncak bebekleriyle oynamış, onları giydirmiş, onlarla arkadaş olmuş kız çocukları büyüdüğünde de kıyafetlerle arasında daha sağlıklı bir ilişki oluyor. Fakat öte yandan çocukluğunu doğru düzgün yaşayamamış çocuklarda ise kıyafetlerle aralarında toksik bir bağ oluşuyor. Mesela kitapta on üç yaşındayken miyop olduğu fark edilen bir kızcağızdan bahsediliyordu. Tabii o yaşlarda ergen olduğu için bir de yüzündeki sivilceleri fark ediyor ve yaşadığı farklı şeylerden dolayı kendini bir türlü sevemiyor. Yetişkinliğinde de kendisini asla kabul edemiyor. Özgüven eksikliği yaşıyor. Ve bu yüzden de sürekli alışveriş yaparak bu özgüven eksikliğini aslında bastırmaya çalışıyor.
Ve kendisini daima kılıksız, çirkin hissediyor bu kız. Gene kitapta başka bir örnek. Kız kardeşi kendisinden daha dikkat çekici olduğu için, bütün dikkatleri üzerinde topladığı için böyle kıyıda köşede kalmış bir çocukluk geçiren bir kadıncağız da yetişkinliğinde tek hobisi olarak butiklere gitmeyi görüyor. Çünkü butiğe gittiğinde oradaki çalışan kızların ona iltifat etmesi, aman efendim ne kadar güzelsiniz, bu size çok yakıştı, şöyle hoşsunuz, böyle iyisiniz demeleri için her hafta sonu böyle giyiniyor, süsleniyor, butiklere gidiyor. Ama buradaki esas mesele modayı takip etmek, kendini ödüllendirmek ya da giyecek hiçbir şey bulamamak değil. Her iki hikayedeki kadın da içlerindeki o çocuk kalmış yanın yaralarını sarmaya çalışıyorlar ve belki de bir şekilde kıyafet alarak iyileştirmeye çalışıyorlar kendilerini. İçinizde bir yerlerde böyle şeyler yaşamış, bu şekilde çocukluk travmaları atlatmış birileri olabilir diye bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Şimdi kendinize sormanızı istediğim bir soru var. Üzerinize giyecek hiçbir şeyiniz yok mu gerçekten? Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.